Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapalım birlikte. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Ömer 2 tam 4/3 litre zeytinyağının tamamını 1/3 litrelik şişelere boşaltacaktır diyor. Bu iş için Ömer'e kaç tane şişe gerekir diyor. Şimdi arkadaşlar zeytinyağımız elimizde 2 tam 4/3 bir tam sayılı kesir olarak verilmiş değil mi? O zaman benim öncelikle onu ne yapmam gerekiyor? Bileşik kesre çevirmem gerekiyor. Peki biz 2 tam 4/3'ü bileşik kesre çevirirken ne yapıyorduk? Paydadaki 3 ile tamlık kısımdaki 2'yi çarpıyorduk. Pay kısmındaki 4'ü de ekleyip bunu payda olarak belirtiyorduk. Ve paydamızdaki 3'ü, değil mi? Şu 3'ü olduğu gibi buraya yazıyorduk. Peki bu durumda 2 çarpı 3 6, 4 daha 10, 10 bölü 3 litrelik şu an elimizde ne var arkadaşlar? Zeytinyağımız var. Tamam, zeytinyağımız var. Şimdi 10 bölü 3 litrelik zeytinyağını ne yapmamız isteniyor bizden? 1 bölü 3 litrelik, bakın 1 bölü 3 litrelik değil mi? Kaplara doldurulması isteniyor. Peki ne yapmam gerekir o zaman? 10 bölü 3'ü 1 bölü 3'e bölmem gerekiyor. Şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Bu arkadaş birinci kesir değil mi? Birinci kesir 10 bölü 3 aynen kalır. İkinci kesir olan 1 bölü 3 ters çevrilir. 3 bölü 1 yani pay paydaya, payda paya çevrilerek. Ve bölme işareti de neye döner arkadaşlar? Çarpmaya döner. Peki burada payla pay çarpılır. 10 ile 3'ü çarptığımızda 30. 3 ile 1'i çarptığımızda arkadaşlar 3. Her tarafı 3'e böldüğümüzde 3'ü 3'e böldüm 1. 10'u 30'u 3'e böldüğümde ne geldi? 10 geldi. 10'u 1'e böldüğümde arkadaşlar o zaman 10 tane bize 1 bölü 3 litrelik şişe gerekli deriz. Peki vakit kaybetmeden ikinci soruma geçiyorum şimdi. Diyor ki Ata, şurayı ayıralım. Ata kırtasiyeden parasının 2 bölü 9'uyla silgi alıyormuş. 7 bölü 18 ile kalem almıştır diyor. Geriye 28 TL'si kaldığına göre Ata'nın başlangıçta kaç TL'si vardır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Önce biz paramızın ne kadarını bir harcamışız onu bir bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar Ata 2 bölü 9'uyla parasının. Şimdi dikkat edin burada paydanın bir tanesi 9 bir tanesi 18 olarak verilmiş değil mi? O zaman ben ne yapıyorum? 2 bölü 9'lu 18'e çeviriyorum. Yani 9'u 18'e çevirmem için ne yapıyorum arkadaşlar? Payı ve paydayı genişletiyorum. Bakın payı ve paydayı genişletiyorum. 2'yi 2 ile çarpıyorum. Yukarısı 4 oluyor. 2'yi 9 ile çarpıyorum. Payda kısmımız 18 oluyor. Şimdi bu 4 bölü 18 nedir arkadaşlar? Benim silgi için ödemiş olduğum ücret. Ben buna silgi aldım. Paramın 4 bölü 18 ile silgi almışım.
Peki şu an ne diyor bir de orada? 7 bölü 18 ile de kalem alınmış değil mi? Evet. Peki bu ikisini topladığımız zaman arkadaşlar bakın bu ikisini topladığımızda 11 bölü 18 yapıyor değil mi? Paydaları bakın paydalar 18, 18 olarak verilmiş. O zaman payları ne yaparız? 4 ile 7'yi toplarız. 11 bölü 18'i ne yapmışız arkadaşlar? Harcamışız. Peki ne aldık? Silgiyle kalem aldık. Şimdi dikkat edin. Paydamız nedir? 18'dir. Değil mi? Yani paramızın tamamına bakarsak arkadaşlar paramızın tamamı 18 bölü 18. Bu nedir arkadaşlar? Paramızın tamamı diyorum. Tamam, paramızın tamamı. Şimdi bakın paramızın tamamı olan 18 bölü 18'den harcamış olduğumuz 11 bölü 18'lik kısmı çıkartalım mı? Peki bize ne kalsın? 7 bölü 18 kaldı. Son durumda cebimizde 7 bölü 18 kaldı. Peki diyor ki bak geriye 28 TL'si kaldığına göre. Yani 7 bölü 18 kesri 28'e eşitmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Bizim 18'lik paramız varmış. 7 dilim kalmış. 7 parçası kalmış. Yani 11 parçasını biz harcamışız. Bize kalan 7 parça olmuş. Doğru mu? Doğru. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar 28'i olan o 7 parçaya bölüyorum. Neden? Çünkü bir parça acaba ne kadar? Çünkü 7 parçanın tamamı 28 liraymış. Acaba bizim kalan bir parçamız kaç lira? Onu bulmaya çalışıyorum. 4 çarpı 7 ne oldu? 28 oldu. Burası 0, 0. O zaman burası 4 TL oldu. 4 TL dediğimiz nedir arkadaşlar? Bir parça. Yani bizim paramızın 1 bölü 18'i 4 TL'ymiş arkadaşlar. 1 bölü 18'i 4 TL. Peki bizim paramızın tamamı 18'de 18 yani 18 değil miydi? Evet. O zaman da ne yaparım? 18'de 4'ü çarparım arkadaşlar. 4 kere 8 32 elde var 3. 4 kere 1 4. 3 daha 7. Demek ki bizim başlangıçtaki paramız 72 liraymış diyoruz. Şimdi geçiyorum 3. sorumuza. Peki 3. sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen ondalık gösterimi istenen basamaklara göre yuvarlayınız. Aşağıda verilen ondalık gösterimi istenen basamaklara göre yuvarlayınız diyor. Peki yuvarlayalım şimdi bunu. Şimdi sayı bize 103 tam binde 459 olarak verilmiş. Onlar basamağına göre yuvarlıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Onlar basamağı nerede? Hocam onlar basamağı tam burası bakın. Sıfırın olduğu yer onlar basamağı. Şimdi biz onlar basamağına göre yuvarlayacaksak hemen sağ tarafındaki, bize göre sağ tarafındaki sayıya bakacağız. Yani birler basamağına bakacağız. Birler basamağı eğer 5 ve 5'in üstünde ise bizim onlar basamağını bir hane yukarıya çıkartacağız. Bakın değil mi? Ne olacak? 0 değil 1 olacak. Ama 5 ve 5'in altındaysa ne olacak arkadaşlar? Onlar basamağı aynı şekilde kalırken yan tarafta olduğu gibi bu şekilde hep sıfıra bürünmüş olacak. Yani sayımız ne olacak arkadaşlar burada? 100 olmuş olacak. Neden? Çünkü bizim birler basamağımız 5'i aşamamış. Aşamadığı için de aşağıya yani Düze yuvarlandı değil mi? 100 olmuş oldu. Şimdi geliyorum birler basamağına göre konuşuyorum. Bakın birler basamağı. Şimdi aldığımız şey birler basamağı. Bakın arkadaşlar birler basamağına göre konuşacağız. O zaman biz birler basamağına göre işlem yapacaksak kime bakmamız gerekiyor? Onda birler basamağına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Onda birler basamağı. Şimdi onda birler basamağı 5 ve 5'in üstünde mi? Eğer ki 5 ve 5'in üstünde olsaydı ben buraya ne yapacaktım? 104 diyecektim. 0 0 yazacaktım. 0 0'ların bir önemi olmayacaktı. Burası 104 olacaktı. Ama bakıyorum ki arkadaşlar burası 5 değil 5'ten küçük 4. O zaman ne oldu arkadaşlar? Tamamen bizim birler basamağımız olduğu gibi kaldı ve ondan sonraki basamaklar 0 0'a döndü. Yani buradaki sayımızda ne oldu arkadaşlar? 103 olmuş oldu diyoruz. Şimdi geliyorum onda birler basamağına göre. Bakın onda birler basamağına göre. Arkadaşlar onda birler basamağımız nerede? Burada değil mi? Kendisi 4. Ama biz onunla ilgilenmiyoruz. Neyle ilgileniyoruz? Onda birler basamağına göre yuvarlama yapacaksak yüzde birler basamağına bakıyoruz. Bakıyoruz yüzde birler basamağına. Baktık. Yüzde birler basamağımız 5 ve 5'in üstünde mi? Evet 5 hocam. Peki 5 ise hemen ne olacak diyoruz arkadaşlar? Hemen ne olması gerekir diyoruz. Buradaki şu 4'ü bir üste çıkartıyoruz. Bundan sonrakiler 0 0. Yani bunları yazmamıza gerek yok. 103 tam 10'da 5 diye biliyoruz arkadaşlar. Buraya bakın. 103 tam 10'da 5. Tamam, ya da 103,5 diye de söyleyebilirim. Peki geldim şimdi yüzde birler basamağına. Arkadaşlar yüzde birler basamağına baktığımda kim? 5'teyim ama ben ona göre yapmıyorum işlemi değil mi? Kime göre yapıyorum? Hemen yan taraftaki binde birler basamağına bakıyorum. Binde birler basamağı 5 ve 5'in üstünde mi? Evet hocam 9. Değil mi? O zaman ne oldu? Bizim buradaki 5 olan sayımız 6 oldu. Yani 103 tam değil mi? %46 olmuş oldu diyoruz. Hocam ondan sonraki sıfırları yazmamızın bir önemi var mı? Yok. Yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Peki. Şimdi geçiyorum bir sonraki sorumuza. Yandaki diyor market alışverişini yapan Mehmet 200 TL verdiğine göre kaç TL para üstü alır? Şimdi Mehmet bir alışveriş yapmış. Bakın 1 litre süt almış, peynir almış, yoğurt almış ve ekmek almış ve karşılığında da marketçiye 200 lira para vermiş. Para üstü ne kadar alması gerekir diyor. Arkadaşlar şimdi burada bir ondalık değil mi? Ondalık ifadelerde toplama yapacağız. Sayıları yazıyorum. 29 tam %75 diyorum. Virgül virgülün altına gelecek şekilde yazacağız arkadaşlar. 94 tam onda 6, 35 tam %85, 12 tam 10'da 5 diyorum. Şimdi dikkat ederseniz 12 tam 10'da 5 ile 94 tam 10'da 6'nın yanında sıfırlar yok değil mi? Birer boşluk var. Oralara sıfır kendim ekliyorum. Arkadaşlar buralara istediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Tamam. Şimdilik siliyorum ben bunları. Bunlarla bir işimiz yok çünkü. Peki burayı bir toplayalım. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 7, 7, 6 daha 13, 8 daha 21, 5 daha 26, 1 daha 27. Bu sefer elde ne oldu? 2 oldu. Değil mi? Bakın arkadaşlar virgülü virgülün altına gelecek şekilde yazdım. 9, 4 daha 13, 5 daha 18, 2 daha 20, 2 de elde 22. Tekrar 2'yi yazdım oraya. 2, 9 daha 11, 3 daha 14, 1 daha 15, 2 daha 17. Yani 172 lira 70 kuruş tutmuş değil mi arkadaşlar? Yani bu ne demek? 172 tam %70 demek ya da 172 tam 10'da 7 demek diye de okunabilir. Şimdi Mehmet ne kadar para vermişti marketçiye? 200 lira para vermişti. Buradan ne yapıyoruz? 172 nokta diyelim ki 7 diyelim arkadaşlar. Hemen yukarıdakine de virgül sıfırı koyalım. Tamam. Hocam niye buraya sıfır yazmıyoruz? Yazalım, hiçbir önemi yok. Çünkü oralar 0 0 olacağı için bunun bir önemi yok aslında. Kaldırabilirsiniz. Peki çıkarma işlemini yapalım arkadaşlar birlikte. Şimdi bakıyoruz. Yani siz normalde ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Burada bakın şöyle düşünün. Şu virgülü kaldırayım. Bakın şöyle yan yana yazın bunu, tamam mı? Yan yana yazın. Yani aslında siz 2000'den 1727'yi çıkarıyormuş gibi işlem yapın. 2000'den bunu çıkarıyormuş gibi 1727'yi çıkarıyormuş gibi işlem yapalım. Bakın 10'dan 7 gitti değil mi? Eldelik aldık. 10'dan 7 gitti. 3 kaldı. 9'dan 2 gitti. Burası 7 kaldı. 9'dan 7 gitti. Burası 2 kalmış oldu. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Peki burada ne kaldı? 1'den 1 gitti. 0 kaldı. Bunu yazmama gerek var mı? Yazmıyorum. O zaman virgülü şimdi koyuyorum. Bakın yerine yazıyorum. Tamam. Virgülleri yazdım. Şimdi virgülleri aşağıdaki sonuca da eşit hizaya gelecek şekilde yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Tamam. Ne oldu? Para üstü 27 tam 10'da 3 lira değil mi? Geri para üstü alması gerekiyormuş Mehmet'in diyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyorum 5. sorumuza. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının, bakın kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı 6 bölü 5'miş. Tamam, 6 bölü 5 olarak bize verilmiş. Tamam. Pekala. Şimdi devamını getirelim. Buna göre erkek öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı kaçtır? Erkek öğrenci sayısı. Arkadaşlar erkek öğrenci sayısı burada neyle orantılı? 5 ile orantılı. Burada kız öğrenci sayısı neyle orantılı? 6 ile orantılı. Doğru mu? Evet hocam doğru. Peki şimdi o zaman madem bunlar birbirleriyle orantılı, biz bunların katına çıkmak için burası 6x olsa burası 5x olsa desek. Yani ne demek bu? Sınıftaki kız sayısı 6'nın katıyla, erkeklerin sayısı da 5'in katıyla orantılıymış. O zaman tüm sınıf mevcudu arkadaşlar, tüm sınıf mevcudu, bakın tamam mı?
6x artı 5x desek, değil mi? 6x artı 5x desek burası 11x yaparmış. Tüm sınıf mevcudu buymuş. Peki ne diyor bize? Erkek öğrenci sayısı. Arkadaşlar bakın erkek öğrencinin tüm sınıfa T diyeyim. Erkek öğrenci sayımız neyle orantılıydı? 5x ile orantılıydı hocam. Peki tüm sınıf kaç x ile orantılı arkadaşlar? Hocam orası da 11x ile orantılı. Peki x'leri yok edelim katlar olduğu için. Bize oranı soruyor çünkü burada. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? 5 bölü 11 gelmiş oldu diyoruz. Geçiyorum şimdi 6. sorumuza. Bakalım 6. sorumuz ne diyor? Bir elektrikli bisiklet 40 dakikalık şarj ile 15 kilometre yol gidebilmektedir. Elektrikli bisikletin gidebileceği yolun şarj süresine oranını metre bölü saniye olarak bulunuz diyor. Metre bölü saniye olarak bulunuz diyor. Peki arkadaşlar <clears throat> şimdi bakalım. Elektrikli bisikletin gidebileceği yolu. Önce yolu yani 15 kilometreyi bakın 15 kilometreyi ne yapın diyor? 40 dakikaya bölün diyor. Tamam, 40 dakikaya bölün diyor. Ama şurada bir uyarı var. Bu oranı sizden metre bölü saniye olarak istiyorum diyor. Pekala metre bölü saniye olarak istiyorsun. O zaman çeviri yapmam gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Peki şimdi bakalım orada bir kilometre var. Bizim bunu metreye çevirmemiz isteniyor. Arkadaşlar 1 kilometre hatırlayalım. Neydi? 1000 metreydi değil mi? 1000 metre. Bakın 1 kilometre 1000 metre. Şimdi dakikayı da bize saniyeye çevirin diyor. O zaman şöyle yapalım. 1 dakika arkadaşlar 1 dakika kaç saniye? 60 saniyeydi değil mi? Evet. O zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşlar yukarıyı? 15 kilometreyi metreye çevirmek için 15 çarpı 1000 demem gerekiyor ki burası ne olsun? Metreye çevrilmiş olsun. Doğru mu? Burası tamamen metreye çevrilsin. Bakın metre olmuş oldu. Böyle. Aşağıya bakıyorum 40 dakika. Arkadaşlar 40 ile de 60'ı çarparsak neye çevirmiş olacağız burayı? Saniyeye çevirmiş olacak mıyız? Evet çevirmiş olacağız. Pekala şimdi 10'a böldüm, 10'a böldüm yani sıfırları sadeleştiriyorum. 10'a böldüm, 10'a böldüm diyorum. Arkadaşlar 2'ye böldüm 10'u 5, 6'yı 2'ye böldüm arkadaşlar 3 olsun, tamam mı? Tekrar alttaki 3'ü 3'e böldüm. Yukarıdaki 15'i 3'e böldüm 5 oldu. Artık sadeleşebilecek bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman yukarıdaki 5 ile 5'i çarpıyorum. 25 diyorum. Altta ne kaldı arkadaşlar? 4 ve 1 var değil mi? 4 ile 1'i çarptığımda da 4 diyorum. O zaman 25 bölü 4 metre bölü saniye olarak gelmiş oldu oranımız arkadaşlar. Pekala. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri sözel olarak ifade ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar sözel olarak ifade edelim. Ne vermiş burada? X eksi 2 demiş değil mi? O zaman şöyle diyelim bakın hemen onun şu karşısına yazalım. Bir sayının 2 eksiği olarak yazabiliriz. Anlaştık mı? Şimdi geliyorum. Bakın k bölü 4 artı k bölü 2. Burada bilinmeyen sayımız k'ymış arkadaşlar. Bilinmeyeni bunu kullanacağız. O zaman diyeceğiz ki bir sayının 4'te 1'i ile yarısının toplamı diyebiliriz. Çünkü k bölü 2 yarısı demektir arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Devam edelim. 2x artı 3'e bakalım arkadaşlar. Ne diyor burada? Öncelikle bir sayı verilmiş. Bir sayının iki katının, bakın iki katının 3 fazlası diyebiliriz değil mi? Peki hemen alttaki 5 çarpı a artı 1'e, ama dikkat edin önce 5 çarpı a yok. A artı 1 var. Yani bir sayının 5 katı yok. Öncelikle ne var arkadaşlar burada? Bir sayının, değil mi? Bir sayının bir fazlasının 5 katı var. Dikkatli bakın. Değil mi? Peki geldim alttaki ifadeye. Burada ne var arkadaşlar? 4P diyor. O zaman bir sayının 4 katı var değil mi burada da? Bir sayının 4 katı dersek bu da tamam olacaktır diyoruz. Peki. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Bu sefer de aşağıdaki verilen cebirsel gösterimlere uygun ifadeler yazınız diyor. Bir kenar uzunluğu x santimetre olan karenin çevresi. Arkadaşlar karenin, bakın karenin çevresi değil mi? Bir kenarı x olacak. Bakın bir kenarı x, x, x olduğunda karenin 4 tane eşit çevresi, 4 tane eşit kenarı var mıdır? Evet. O zaman ne yapmamız lazım? Burayı 4x olarak göstermemiz gerekir cebirsel gösterim olarak. Şimdi alttakine bakalım. Ali'nin yaşı Veli'nin yaşından 3 eksiktir. Şimdi kim? Ali'nin yaşı Veli'nin yaşından. O zaman Veli'nin yaşına biz x diyelim arkadaşlar. Veli'nin yaşı x olsun. Ali de Veli'nin yaşından 3 yaş eksikse o zaman x eksi 3 olarak gösterilmiş olması gerekir. Hemen alttakine bakıyorum. Sınıf mevcudunun 3'te 1'i erkektir. Sınıf mevcudunun 3'te 1'i erkektir. Şimdi sınıf mevcudu x kişiden oluşsun arkadaşlar. 3'te 1'i dediğimiz 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Ya da bunu x bölü 3. Değil mi? Yani x çarpı 1. Şurada payda şey gibi düşünün. X ile 1'i çarptım. 1 ile 3'ü çarptım. X bölü 3 ya da x çarpı 1 bölü 3 şekliyle de yazabiliriz. Bu ne demektir arkadaşlar? Sınıf mevcuduna biz x dediysek sınıfın 3'te 1'i erkeklerden oluşuyormuş diyebiliriz. Cemil'in boyu Hakan'ın boyunun 2 katından 6 cm kısadır. Şimdi burada Cemil'in boyu neye bağlı? Hakan'ın boyuna bağlı değil mi? O zaman Hakan'ın boyuna biz x diyelim arkadaşlar. Hakan'ın boyunun 2 katından diyor. Yani 2x 6 cm kısadır dediğinde 2x eksi 6 olarak cebirsel gösterimini yazabiliriz diyoruz. Peki geldik son sorumuz. Son sorumuza bir bakalım. Şimdi aşağıdaki cebirsel ifadelerin x eşittir 6 için değerini bulunuz dediğinde yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Orada x'e ne vermiş? 6 vermiş değil mi? O zaman aşağıdaki cebirsel ifadelerde de götürüp x yerine 6'yı yazmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz bunu? 24 bölü 6 eksi 1 diyoruz. Ne oldu burası? Bakın 24'ü 6'ya böldüğümde 1, değil mi? 24'ü 6'ya böldüğümde 4. 4 bölü 1'den 4 eksi 1 geldi. O zaman burası ne oldu? 3 olmuş oldu. Şimdi geliyorum 3x artı 4'e. Bakın arkadaşlar burası ne? 3.
X yerine 6 yazıyorum. Artı 4. Peki işlem önceliği nerede? Çarpmada. O zaman 3 çarpı 6 18 diyorum. Artı 4. Ne geldi burası? 22 geldi diyoruz. Pekala şimdi burada 6 yazıyorum arkadaşlar. Dikkat edin buralara hep x gördüğüm yerlere 6 yazdım. Şunları bir yazayım burada da. O zaman ne yapıyorum? Bakın burayı 2 çarpı 6 artı 5 şeklinde yazmıyorum. Dikkat edin. Niye? Çünkü bir parantez var değil mi? O parantezi kapatmam gerekiyor. Eğer ki ben orayı parantezi kapatmazsam işlem önceliğinden dolayısıyla 2 çarpı 6 12 5 daha 17 der. Yanlış bir sonuç bulurum. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın 2 çarpı 6 artı 5 12 15 ne yaptı burası? 17 yaptı. Şimdi bizim gerçek işlemimiz ne? Bakın buraya 2 çarpı 6 ile 5'in toplamı nedir arkadaşlar? 11'dir. Bakın gerçek işlemimizin sonucu 22 ama biz buradaki parantezi kapatmasaydık böyle bir hatalı işlem yapmış olacaktık diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü yazılı çalışmamız bu kadardı. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum.